Dünyada on yedi milyon serebral palsili insan var. Biz dünyanın her yerinde yaşıyoruz. Bugün milyonlarca insan bizi desteklemek için kendini adamış durumda. Bizimle on binlerce doktor, terapist ve öğretmen çalışıyor. Serebral palsi çocukluk çağında en sık görülen fiziksel engelliliktir. Her gün binden fazla serebral palsili çocuk doğuyor. Ama dünya genelinde toplum içindeyken görünmezmiş gibi hissediyoruz. Vatandaşlarımız bizim kim olduğumuzu ya da bizimle nasıl iletişime geçeceklerini bilmiyorlar. Yaşama dahil olma fırsatına her zaman sahip olamıyoruz. Çok az sayıda doktor ve terapist ihtiyacımız olan bakımı nasıl sağlayacağını biliyor. Birçoğumuz ihtiyaç duyduğu bilgi ve araçlara erişemiyor. Çok az sayıda eğitimci hak ettiğimiz eğitimi sağlayacak bilgiye sahip. Birçoğumuz potansiyelimize uygun yaşama fırsatına sahip değiliz. Değişiklik yapma zamanı geldi. Zaman birlikte çalışma zamanı. Burada olduğumuzu herkese hatırlatma zamanı geldi. Ve burada olduğumuzu birbirimize hatırlatma zamanı. Her yerde olduğumuzu.